Bekleyeceğiz. Kendi yerimde bile kapı kilitli ya. Bu ne lan? Aa, kadeh var. Şunu alalım mı? Oluk oluk şarap içeriz amına koyayım. Şarap var mı? Evet, şarap var. Hadi yukarı çıkalım. Şöyle bir tablo ben de alsam ya. Şimdi ne yapacağız ilk? Gülleri dökelim. Burada yok bir şey. Orada o, o ne lan? Kelebek. Oğlum kapatalım ışığı. Ha? Öyle şükür. Bir kapı açık sonunda amına koyayım ya. Peki güller nerede? Alkoluk şarap içeriz amına koyayım. Dolaba şarap mı konulur amına koyayım? Alalım. Bardak lazım olur. Çakmak. Alabiliyorsak alalım. Burada alınacak başka bir şey var mı? Ee, mum yok. Gül, abi güller nerede? Masada mı acaba? Orada değil. Sanırım bu bunlar buranın. Bu buranın. Burada ne var? Bir sikim yok. Mumu yok. Tamam.
Beyond the gates of our universe swirls Lustga. In the face of the absolute truth, its light is the only way.
Abi kafayı yiyoruz.
Fuck, what's wrong with me? Ah, ah, I have to get my shit together.
Aha. Centurium, deniz kızı, ejderha.
This Japanese box found its way into the antique shop, and I decided to keep it. Hmm. The hint is hidden in this closet.
Ee, at olan mıydı? Sanırım atı buraya getirip at erkek, karı mı erkek mi? Gerçi erkektir. O zaman şöyle yapıp ha, tamam. Anladım anladım. Şöyle yap diyor. Deniz kızı burada olacak.
Ejderha da aha burada olacak abi. İşte bu ya. Bu ne lan? Bu anahtar ne amına koyayım? Gülleri dök. Ee, yatıştırıcı ilaç kullan. Kullanalım. Nerede yatıştırıcı ilaç? Buradadır kesin amına koyayım. Genelde banyo banyo koyarlar. Yok. O ne lan? Aha. Kullanalım abi. Tuvalet daha temiz ama ötekine göre. Tuvalete basalım. Şimdi hediyeyi hazırla diyor. Burada mı hediyemiz? Ben gülü bulamadım ya. İşte bu.
Ever since Lily, I've been trying
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
to give up these things. I need to trash it.
Alalım abi, lazım olur. Kullanabiliyoruz mu? Kullanamıyoruz. Yani hani diyeyim dedim yani hani belki kullanabiliyoruzdur yani. Ne var, masumca bir istek amına koyayım. Ha e.
That should be just about everything I need for a special evening with Lily. I really hope she likes the guitar.
Alalım. Gülleri aldık. Şarabı da bulduk. Şarabı biraz daha kıyı köşeyi bulaydın. Bu ne? Güller mi? Kullan. Güller diktim yoluna. Bekledim gelmedim bir denem. Al bebeğim. Var mı başka? Bu gitarın herhalde bura. Akşama çok bir sikiş dönecek. His, hissediyorum.
Everything is in place. Man, I just hope it's not too cheesy.
Bence iş görür bebeğim. Yoksa aldık. İş görmezse ekipmanı aldık.
Home! Victor, are you still working? <laughs> You won't believe what happened to me at rehearsal. <laughs> Are, are you crazy? This...
Taşlı kırmızı.
Is this for me? Seriously?
Bayılırım. Gözler renkli mi? Allah renkli.
Oh, of course. Our anniversary. <laughs> Oh, you goddamn romantic. Hey, I told you we didn't need to do these <laughs> kinds of things. But, <sighs> wow, it's so beautiful. Thank you, Victor.
A beautiful gift for the most beautiful girl in the world.
Are you peddling antiques or compliments, mister?
Laf yapıyor.
Oh, uh, baby, can you go grab my pick?
Ağzımıza laf yapıyor.
It's downstairs in my backpack. I'll tune this beauty up in the meantime.
Sure thing, but you gotta play me that new song from your band.
Tamam.
Akort edecekmiş. Ben de bir akort edeyim geleyim aşağıda dur. Çantası nerede bu karının? Burada olmaz. Buradan girmez. Büyük ihtimal buradan girer. Kapıyı yine kilitliyorum amına koyayım. Çanta bu değil mi? Bana Allah! Biraz dinleyelim mi? Ruhumuz dinlensin. Allah! Dedim ben size. Aa, ben de akort edeyim aşağıda diye.
Hmm. I thought it would take a little more wining and dining to get you into bed tonight.
Well, maybe I'm the one getting you into bed tonight. Let's call it my gift to you.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Sex for a guitar, huh? Is that a fair trade?
<laughs> Oh, shut up and get over here, you loon.
Oğlum niye zor işte?
We need to celebrate.
Aman koyayım. Aman koyayım sen de şey buldun. Anlaşmanın işte güzelliğine bak. Ananı sikeyim.
Uh, a little slower.
Ablam, abim.
Slower.
Really? Don't you mean faster?
Seriously. Hey, slow down. Victor, quit it! Fucking stop it!
What?
I told you to stop! Damn it!
But...
Move. Please, just get away from me.
All right, all right, all right, I'm sorry. I really am.
Ne oluyor lan? Az siktir. Ne olduğunu anladık. Amına koyayım yine seks hayatımıza yenik düştük.
Yine dallaşak geldik. Dikmeseler bari.
No, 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 not this again. When will these fucking nightmares end?
Ne? Amına koyayım üstümüze dallaşacağız. Üstümüze ne olsun amına koyayım. Ya yine buraya geldik ya. Ay bir de karanlık amına koyayım. Ananı sikeyim bu ne? Boşver yürümek istiyorum aslında amına koyayım. Alıyoruz. Ha, bunu koyacağız tamam. Koyalım. Ananı sikeyim. Jinin maskesine benziyor amına koyayım. Ananı sikerim senin ha. Amcık. Aklım çıktı. Hiç. Lan bura nere? Aman koyayım. Yüz gün sevişsen, iki yavaşlasan bunlar olmayacak gibiydi ya. Bok vardı hızlandın amına makine tüfeğe bağladın. Vur dedik öldürdü kral yani. Tam kelime anlamına bak. Koş bari de. Yani burada görecek bir şey yok. Hastalığı. Ananı sikim o ne? Ne olacaksa olsun amına korum ya. Evet yine bir şeyler almaya gideceğiz herhalde. Bu ne lan? Aha canımız yenilendi. Bu ne? Alabiliyoruz bunu. Ha, okuyoruz sadece. Yani ne anladım ben bu sikişten o zaman. Oraya bir şey koyacağız anladım. O yüzden. Abi neyse burada hiç yalnız. Bak sesler geliyor.
Bakayım kaybolduk herhalde. Bu ne lan? Tövbe Allah. Bir de W'ye basacağız çıkarken. Şimdi ben buraya çıktım. Ne için çıktım? Zaten space yok. İn abi. İnemiyoruz da aşağı atlayacağız. İyi, canımız gitmedi. Şöyle bakalım ne varmış burada. Bir şeye koyacağız, tamam. Tahmin ettiğimiz gibi. Buradan oraya elimi zaten sokkası sokam. Bu ne? Bir şey değil. Girebiliyoruz mu? Tabii ki de hayır. Buraya ne koyacağız? üç parça eşya. Toplam dört tane şey bulacağız. Baba bu ses hiç hoşuma gitmedi ama. Bu ne? Var mı bir şey? Ah. Büyük ihtimal bunu oradaki şeye parçaya koyacağız. Değil mi babiş? Hani bunu kullanabiliyoruz mu buraya? Hayır, bu buraya değil. İşe yaramıyor. Tamam. Selamünaleyküm. Hayır. Ağzım bir kere yandı. Bir daha yanmaz. Aman akkodum. Bana bir silah verin, onun kafasına kafasına sıkayım. Bakalım babuş. Birini bulduk. Abi, yarra marra elde ediyorlar bize ya. Sikecekler vallahi sikecekler bizi. Çık bakayım bunun üstüne, orada duvarda bir şey gördüm ben. O parçayı neremize soktuğumuz hakkında en ufak bir fikrim yok. Ah dur lan. Ah buga soktum oyunu. Vallahi buga soktum. Yapar ananı sikeyim. O ne lan? Çıkamıyorsun değil mi? Oğlum yarrağı da kaldırmış herhalde.
Buradan götüm götüm gidelim abi. O amcık böyle götüm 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 koşalım. O gavat arkaya gitti. Sanırım buraya koyacağız. Biri buranın, diğeri de buranın. E, diğerini bulamadık. Yarrağı yedik. Var mı burada başka bir şey? Burada yok. Kaç berkay. Böyle bir peşleyelim. Bak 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 tipe bak nasıl koşuyor. Aman oğlu. Buraya bir kaçayım diye bir. Üstte üstte bir bakalım. Belki gözden kaçırdığımız bir şey vardır. Aa, buraya gördük. Aha. Ananı sikeyim. Tam da karşımızdaymış. Biz inerken o büyük ihtimal oradan gider. O sıra zarfında ananı sikeyim. Kaç can birden gitti. Ses kasıyoruz. Hemen yan tarafta. Bakayım. Oradan can doldurup kaçmak lazım. Git bakayım ben orada mıyım? Aynen öyle canım. Bir bak bakayım ben orada mıyım? Şuradan bir can basayım kendime de. Biz nereye çıktıydık amına koyayım? Ya bu buradan yürüdüyse biz de onun peşinden gidelim. Sessiz olalım yakınlarda. Bu ne abi ya? Onu yap, bunu yap amına koyayım. Burada biri yok oğlum, yol yok. Ses geliyor.
Al koş. Anasını mamasını sikerim. Koş. Koş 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 koş. Uğraşamam abi ya. Yaratık maratık beni bozar aga. Nere açılıyor? Kapı mı açılıyor? Oo. Bu az sessiz oldu. Biraz daha ses çıkarın da hani duysun. Yürü abi yürü yürü. Her yer ananı sikeyim. Abi ne şaşırdım ya. Koyayım ben. Amına koyayım böyle.
I feel you. I can feel you with my whole body. Your aura burns me like never before.
Öyleyimdir. Yakarım. Çok sevişirim. Aleykümselam. Bu ne? Bu ne? Bence o daha iyi. Bunu mu geliştirdik? Aynen. Değişik bir şey oldu bizim için. İlk puzzle'ın ödülünü hediye, bu hediye olarak aldık. Tamam. Aha. Ananı sikeyim senin. Vela havle vela kuvvet ya. Aklım çıktı ya. Nerede bunun bir tane de olması lazım. Ha şu. Ha, evren hakkında hikayeler veriyor bize. Mına kodumun ikiz dingilleri sizi. Kutsal kitabı mı varmış? Allah. Koş baba koş. Anan. Gel lan amın. Ananı sikeyim. Arkama mı geçti? Ananı s- Aha, tek attık. Tek attık karıya. Git abi.
Doctor Austerlitz is probably like all the other doctors I've been to. They're useless.
No, this guy's different. His methods are unconventional, but you've already tried everything else. Honestly, it can't hurt to just try him out, Victor.
Look, what happened on our anniversary was terrible. It cannot happen again. It just can't. But I don't feel good about this guy.
Yani
Just because he helped Tim doesn't mean he'll help me.
sadece karıya bir tokat attın. O kadar.
Believe me, Tim is a different man now.
Maybe, but he still sucks on the drums. Oh shit, first traffic jams and now the police? <sighs> And I'm late already. I gotta go.
Right. Well, fingers crossed.
Evening, sir. The road is closed. You'll need to turn your vehicle around.
Why can't I go that way? Am I lost?
The road is closed for safety reasons. There are celebrations taking place in Bleakmore.
Which road do I take to get to Bleakmore then?
Uh, sorry, it's just not possible at the moment. Please turn around, sir.
What kind of celebration are they having if people can't even go into the city? Did something happen?
Yok soru soruyor.
Sorry, sir, I'm just following orders. You need to turn around.
But I can't miss my doctor's appointment.
Yani, yani bak.
Doctor? What doctor?
Uh, Doctor Austerlitz?
Oh. Well, in that case, please go on ahead. Uh, sorry for the trouble.
What? Are you serious?
Uh, my apologies. Uh, go on ahead, sir. Welcome to Bleakmore.
Biz de derin, biz de deriniz.
Hı.
Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle şey yapma yani biz.
Oh, uh, thank you. Goodbye.
Sikecekler bizi. Az öyle hissettim.
Ah, it's late. I hope Doctor Austerlitz is still working. His office should be nearby.
Şehir hiç korku vermiyor değil mi?